İlk olarak ona önce bir kere kendisini korumasını öğretiriz. Ondan sonra da ne kadar hileli hurdalı işi varsa onu öğretmeye <laughs> çalışırız.
Tabii ki küfür etmek.
Nelere dikkat etmesini söylerim. İlk başta çok fazla kalabalık yerlere girmesin, özellikle kızsa. <laughs> Hatta böyle hafif bir böyle kılık değiştirip yapıp biraz daha uzun etekler giyebilir.
Bir laf attığında hemen anında cevap vermesini öğretirim.
Küfür. Yani muhtemelen küfür.
Telefonuna dikkat etsin. Bir de teşekkür etmeyi öğrensin.
İstanbul için söyleyeyim. Ee, Sultanahmet'i gezmeyi bırak derim büyük ihtimalle. <laughs> Başka da bir şey söylemem yani. Geri kalanını tecrübe etsin.
İnönü Stadyumu'na götürdüm.
Ona ilk ne öğretirsin?
Küfür. <laughs> Yani ve Türk şakalarını.
Küfür öğretmezdim herhalde herkesin yaptığı gibi. Bilmem, seni seviyorum herhalde ilk öğreteceğim cümle.
Kalabalık ortamda mesela ceplerini tutmayı öğretebilirdim.
Herhalde hani ne bileyim konuşmayı falan yani muhatap olmayı öğretirim. Başka bir şey değil yani. Türkçe öğretmeye çalışırım.
Ona buradaki yan kesicilere falan dikkat etmesini söylerdim. Bir de dolandırıcılara dikkat etmesini söylerdim. İnanmamasını söylerdim.
Ee, İstanbul'a gelse özellikle taksicilere dikkat etmesi söylerdim. Çünkü taksiciler yabancı gördü mü oğlanın nişanını hemen yapıyorlar. Disko topu gibi döndürüyorlar.
Bence Türk halkını gösterirdim. Nasıl bir yerde yaşadığına dair bak falan gibisinden, bilmiyorum. Birazcık daha yani çevreyi tanıtırdım. Öyle bir şey öğretmezdim herhalde.
Metrobüste yer kapmayı öğretirdim.
Sordu, yani bir şey sorarsa eğer burada ne yapabilirim diye bir soru sorarsa muhtemelen ona yardımcı olmaya çalışırım. Onun dışında başka önerebileceğim bir şey yok. Zaten bir şey önermemize gerek yok. Sadece etrafına baksa görüyor olacak.
Türkiye, Türkiye'ye ilk geldiğinde ilk öğreteceğim ne olurdu? Mustafa Kemal Atatürk olurdu tabii ki.